Merhaba Yozgat TV ekranlarından hepinize iyi günler sevgili izleyenler. Ben Ömer Faruk Ecevit. Yozgat'ta Seçim Kulvarı programımız tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Yozgat'ta belediye başkan adaylarımızı stüdyomuzda konuk ediyoruz. Bugünkü yayın konuğum Cumhuriyet Halk Partisi Yozgat Belediye Başkan Adayı Sayın Özkanşengül. Çok bekletmeden hemen kendisine dönmek istiyorum. Özkan Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Seçimlere 33 gün gibi kısa bir süre kaldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak süreci nasıl değerlendiriyorsunuz ve çalışmalarınız ne aşamada?
Çalışmalarımız esnaf gezileriyle, bütün Yozgat'ı kucaklayamıyoruz ama maalesef illaki bütün herkese merhaba demeye çalışıyoruz yani böyle.
Evet.
Şimdi Yozgat'ta şöyle bir şey var. Her yere dediğim gibi gidip de hani kurumlara dolaşıyoruz, halkı dolaşıyoruz, her yere dolaşıyoruz ama yetişemediğimiz yerler oluyor. Oradan da buradan vatandaşlarımız hakkında özür dilerim yani. Hani herkese kucaklayamadığımız için seçimlerimiz bu şekilde devam ediyor Ömer Bey.
Yoğun bir tempo var yani.
Yoğun bir tempo, evet yoğun bir tempo devam ediyor.
Peki başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Yozgat'ta belediye başkanı olarak seçilmeniz halinde yani diğer partilerden en belirgin farkınız ne olacak sizin?
Hı hı. En belirgin farkımız sosyalleştirmek. Vatandaşlarımızı güzel bir şekilde yani herkese, her kesime hitap ederek, herkesle herkese ulaşarak farklı bir şekilde yani Cumhuriyet Halk Partili olmak. Yani bunu bütün şu anki 10 tane, 13 tane illerimizde, büyük şehirdeki sosyalleştirmeyi biz buraya getirmeyi planlıyoruz. Farkımız böyle olacak Ömer Bey. Yani bunlarda da.
Hı hı. Peki, teşekkür ediyorum. Diğer sorum da vatandaşlarla buluşup birçok proje anlatıyorsunuz. Sizin de söylediğiniz gibi esnaf gezileriniz oluyor.
Hı hı, hı hı,
Ve belediye hizmetlerinin ne yönde olacağını da anlatıyorsunuz aynı zamanda.
hı hı.
Hemen hemen bütün adaylar Yozgat'ta bir konut projesi, yani kentsel dönüşüm projesi yapmak istediklerini söylüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de Yozgat'ta böyle bir projesi olacak mı?
Yozgat'ta Cumhuriyet Halk Partisi'nin kentsel dönüşüm olarak projeye adım atmayı düşünmüyoruz. Çünkü belediye kentsel dönüşüme ben şahsım adına çok sıcak bakmıyorum. Dediğim gibi bizim amacımız, tek amacımız Yozgat'a güzel bir fabrika kurmak. Belediye bünyesinde güzel bir fabrika kurmak. Orada işsiz şeyleri, vatandaşlarımıza 2000 kişi üzerine bir istihdam sağlamak. Bizim amacımız bu. Atıyorum bizden sonraki olsun, ondan sonraki olsun güzel bir şekilde 2000, 3000 olur, 3000, 4000 olur.
Evet.
Bu tabii ki değişiklik sağlayarak devam edebilir. Ama kentsel dönüşüme sıcak bakmıyorum Cumhuriyet Halk Partisi olarak.
Yani vatandaşlarımızın nerede oturacağından çok Yozgat'ta kalmalarına odaklanacağız diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii. İşsizlik sorunu yıllardır bütün herkeste bir işsizlik sorunu var biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani bu 23 yıldır konuşulan bir şey. Yani göçler göç alan, yani göç giden, yani Yozgat'ta olup da Yozgat'a hasret olan çok insan var.
Evet.
İşte diyor ki işsizlikten çıkıp geldim, mağdurum diyor. Bunları aşmamız lazım. Yani ev çözülebilir. Müteahhit şeyler var, arkadaşlarımız var. Onlar bu şekilde buna devam edebilir. Ama dediğim gibi kentsel dönüşüme ben ona sıcak bakmıyorum Ömer Bey.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi olarak Yozgat'a hasrete son vereceğiz diyorsunuz başkanım.
Hayır. Hayır. Evet, inşallah.
Başkanım bir diğer sorumuz da başkan seçilmeniz halinde koltuğa oturduğunuzda diğer başkan adaylarımıza da soruyoruz bu soruyu.
Hı hı.
Yozgat'ta gerçekleştirmeyi hedeflediğiniz ilk 3 projeniz ne olacak acaba?
İlk üç projemiz, öncelikle şöyle projelerden bahsedeyim. Yozgat'ın yarım kalan işleri olsun, atıyorum altyapı projeleri olsun, ondan sonra diğer park bahçe sorunları olsun.
Evet.
İlk o şekilde yarım kalan işlere devam edeceğiz.
Evet.
Kimseyi mağdur etmeden. Dediğimiz gibi ikincisi bu otopark sorununa bir şey yapacağız, müdahale edeceğiz. Üçüncüsünde zaman gösterecek bize bütün her şeyi. Yani nasıl bir zamanlama olduğunu. Ama dediğimiz gibi, benim şu her zaman konuşuyorum şu cümleyi. Bizim yani şahsım adına konuşuyorum. En büyük sorunumuz işsizlik. Ben bu işsizlik sorununu bir müdahale edeceğim. Zaten diğerleri statü olarak bunlar devam edecek. Yani asfalt atılacaksa bir yere asfalt atılacak.
Evet.
Park bahçe sorunu varsa park bahçe yapılacak. Bunlar illaki belediyenin yapması gereken kurallardan bir tanesi.
Evet.
Vatandaşlarımızı bize gelip de bir şikayetini, bir derdini, kederini bize paylaşması. Yani oy gününden oy gününe gidip de işte 4 yıldan 4 yıla işte ben belediye başkanı adayım, bize oy verin, bu muhabbetleri artık sıkıcı olmuş. İnsanlar bu konularda çok sıkıcı. İşte bunların geçmesini istiyoruz.
Evet.
Dediğimiz gibi bunları tabii ki zaman gösterecek aşamaları. Bu aşamalar bu statüde devam edecek. Yani diğerleri gibi bir şey olmayacak. Yani hani biz seçildik şu projeyi iptal edelim, biz seçildik onların projesiyle şu kalsın demeyeceğiz.
Evet.
Nerede bir mağduriyetlik varsa biz o mağduriyeti gidermek zorundayız. Konumuz bu yani.
Ve son olarak başkanım otopark sorunundan bahsetmek istiyorum. Otopark ve ulaşım sorunundan. Gerçekten bu konu hakkında Yozgatlıların ve üniversite öğrencilerinin ciddi oranda bir şikayetleri var. Yozgat'ta ulaşım ve otopark sorununa ilişkin yani sizin planladığınız bir projeniz var mı?
Bunu inşallah belediye başkanı seçildiğimizde şehir planlama proje mühendisleri ve arkadaşlarımız da bunu bu şekilde tasarım olacak. Yol kenarlarındaki bu otopark sorununu mutlaka kaldırmamız lazım. Sarraflar Caddesi'ndeki mevkiye eskiden araçlar girerdi. Mesela şu an giremiyor. O da büyük bir esnaflara eksiklik.
Evet.
Yani bir yerden baksanız bir ilden gelen, il dışından gelen insanlar orada geçerken orada bir iş yerinin olduğunu bilebiliyor. Ama şimdi bilemiyor.
Evet.
Direkt saat kulesinin oradan sağ tarafa dönerek Lise Caddesi istikametine doğru gidiyor. Bu bir çok Yozgat'ın en büyük sorunlardan bir tanesi.
Evet.
Esnafların en büyük sorunlardan bir tanesi. Duyduğumuz sorunlardan bir tanesi. Bizim amacımız bunları aşmak, bunları şey yapmak, düzeltmek. Otopark için dediğim gibi şu an kendi adıma karar veremem. Araştırma olarak güzel bir şekilde Projeyi yapan mühendisler olur, arkadaşlarımız olur.
Evet.
Onlarla beraber el ele vererek bunu sorunu tabii ki çözmek istiyoruz. Otopark ücretini kaldırmak istiyoruz. Kimse de bu duruma karşı karşıya gelmesini istemiyoruz. Çünkü il dışından gelen misafirlerimiz oluyor. Herkes farklı bir tepki gösteriyor. İşte geçmiş zamanlarda şey vardı. Otoparka kilit vuruyorlardı.
Evet.
Tekerlere kilit vuruyorlardı. Yani mağdur olan insanlar vardı oralarda hani bu şekilde. Biz şu an vatandaşlarımızın bu mağduriyetini gidermek istiyoruz yani. Artık bunların kalkmasını istiyoruz yani.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli vaktinizi bizlere ayırdığınız için ve bu yoğunlukta, bu tempoda davetimize icabet ettiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür
Sevgili izleyenler, bir programın daha sonuna geldik. Bugünkü yayın konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Yozgat Belediye Başkan Adayı Sayın Özkan Şengül'dü. Birbirinden kıymetli belediye başkan adaylarını stüdyomuzda ağırlamaya devam edeceğiz. Bir sonraki yayın konuğumuz Bağımsız Belediye Başkan Adayı Sayın Osman Daştan olacak. Tekrardan görüşene dek hoşça kalın.